Kendimi ve siz değerli iman kardeşlerimi takvalı olmaya, Rabbimizin emirlerini, yasaklarını ciddiye almaya, dikkate almaya, hatta bu ilahi emir ve yasaları baş tacı etmeye çağırıyorum. Evet, ne zaman ki Allah'ın emirleri, Allah'ın yasakları, Allah'ın koyduğu kanun, kurallar bizim hayatımızda belirleyici olursa, bizim hayatımıza yön verici olursa, işte o zaman her iki cihanda da yüzümüz ak olur. Muharrem matem ayıdır. Bu ayın şehidi İmam Hüseyin ve Kerbela şehitleri gibi. Onlar hayatları boyunca Allah'ın emrini kendileri için ölçü edindiler ve o ölçüden bir an olsun sapmadılar. Allah Celle Celaluhu gibi aziz oldular ve kıyamete kadar ebedi olarak da aziz kalacaklardır. Kerbela olayını bu şekilde ölümsüz kılan, bu şekilde kıymetli kılan, bu şekilde canlı tutan ve her yıl geçtikçe onu daha da azametli hale getiren, daha da ihtişamlı, daha da görkemli hale getiren husus, onun o içerisindeki takva ruhudur. İmam Hüseyin aleyhisselatü vesselam yani tamamen kendisini, varlığını Allah Celle Celaluhu'ya adamıştı. Bütün hayatı boyunca bir an olsun Rabbinin emrinden çıkmamıştı. Ve bu harekette de attığı her adımda da, söylediği her cümlede de İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam takvayı riayet etti ki onun kıyamı bu şekilde ölümsüz oldu. Ehl-i Beyt sevgisi, muhabbeti yüce kitabımıza göre Peygamberimizin risaletinin, peygamberliğinin karşılığıdır, ücretidir. Yani Peygamberimizin peygamberliği ne ifade ediyorsa Ehl-i Beyt de aynı şeyi ifade ediyor. Neye göre? Kur'an'a göre. Kur'an'da açık, net bir şekilde Peygamberimize Rabbimiz emrediyor. Diyor ki ümmetine de ki ben bu peygamberliğin, bu yaptığım tebliğ karşılığında bu irşat ki sizlere doğru yolu gösterdim. Sizlere hakla batılı belli ettim. Hakkın ne olduğunu, batılın ne olduğunu, hakka uymanın neler size kazandıracağını, neler katacağını, batıla tabi olduğunuz takdirde nasıl bir sıkıntıya, zillete, derde düçar olacağınızı anlattım, zahmet çektim. Bu uğurda bir sürü mücadele verdi. Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek dişini vurup kırdılar.
Bin bir çeşit eziyetlere maruz kaldı. Bütün bu tebliğinin yirmi üç yıl risaletinin karşılığında ümmetinden tek bir şey ister. O da Ehl-i Beytine muhabbet, sevgi. Şura suresinde Allah'ın emriyle Peygamberimize bu şekilde emrediyor Rabbimiz. Diyor ki: "Kul la es'elukum aleyhi ecran illa meveddete fil kurba." Ben akrabalarıma olan muhabbetinizden başka bir şey istemiyorum. Başka ayetlerde de diyor ki: "Ma seeltukum min ecrin fehuve lekum." O sizden istedim, ücret istedim ya, aslında o sizin içindir. Yani orada da bana getirisi yoktur. Ehl-i Beytimi sevmenizin, onlara bağlanmanızın, onları kendinize rehber edinmenizin size faydası var, bana değil. Onları sevecek olursanız kazanacak olan siz olursunuz. Ehl-i Beyt Nuh'un gemisi gibidir tabirini kullanmış Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nuh'un gemisi gibi. O gemiye kim binerse kurtuluşa erer. Kim o gemiden geri kalacak olursa helak olur. La yugasu bihim ehad. Hiç kimse ama hiç kimse onlara mukayese edilemez. Diğer insanlar getirilip Hazreti Ali'ye, Hazreti Hasan'a, Hazreti Hüseyin'e, İmam Zeynul'a mukayese bile edilemez. Dolayısıyla onlar size yol gösterici rehberlerdir. Onlara uyduğunuz takdirde hidayetle buluşursunuz, doğru yolla buluşursunuz, sırat-ı müstakimle buluşursunuz, hedefe ulaşırsınız. Ama onlara sırtınızı çevirdiğinizde, onları katlettiğinizde aslında kendinizi katletmiş olursunuz. Kendi hidayetinizi katletmiş olursunuz. Kendi o ulaşmanız gereken insanlık hedefini katletmiş olursunuz. Maalesef ümmet bunu yaptı. Peygamberimizin o ısrarlı tavsiyelerine uymamakla Hazreti Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ı Hicri altmış bir yılında katletmenin aslında bir arka planı vardır. Yani bunu görebilmek için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönemini iyi bir şekilde okumak lazım. Orada Peygamberimize karşı Müslümanların tutumları, tavırları ne şekildeydi? Peygambere sadakatleri, bağlılıkları ne şekildeydi? Peygamberin emri karşısında iki türlü tutum görüyoruz. Bir, yüzde yüz sorgusuz sualsiz itaat. Bir de nedir? İtiraz eden, baş kaldıran. Bunu en son Hudeybiye'de gördük. Hatta bazıları dedi ya bu peygamber mi gerçekten?
Ashabın arasında peygamber peygamberliğini sorgulayan sahabeler oldu. Dolayısıyla o oradan başlayan bir süreçtir. Yani peygambere Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ma atakumur resul fehuzuhu. Resul size neyi getirdiyse onu alın. Ve ma nehakum anhu fentehu. Neyi yasakladıysa ondan sakının. Bitti nokta. Resul sizin için ölçüdür. Onun dediği benim hükmümdür. Onun yasakladığı benim yasağımdır. Daha ne desin Allah Celle? Buna rağmen Peygamberimizin emirlerini, Peygamberimizin görüşlerini sorgulayan, sorgulamanın ötesinde bazen itiraz eden bir zihniyeti görüyoruz. Bu, bugün mesela hatta bakın kaynaklarda bile var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mesela diyor ki işte Medine'de Abdullah İbni Übey münafıkların elebaşıydı. İşte onun cenaze namazına durdu, namaz kılmak istiyordu falan, sahabe geldi eteğinden çekti, dedi dur ya sen ne yapıyorsun, buna namaz kılınır mı? Peygambere engel oldu. Peygamber onun engellemesine rağmen namaz kıldı. Sonra vahiy geldi, ayet geldi, kimi tasdikledi? O sahabeyi. Peygamberi tasdiklemedi. Şimdi böyle bir zihniyet var. Oradan başlayan, yani bu zihniyet bir kere düzeltilmeli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem acaba bizim için ne ifade ediyor? Peygambere itaatin ölçüsü ne olmalıdır? Bunu ümmet anlamadıkça Kerbela'yı anlayamaz, İmam Hüseyin'i anlayamaz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emir yasaklarını anlayamaz, İslam'ı anlayamaz. Düzgün bir şekilde Müslümanlığı anlayamaz. Peygamberin sözünün üstünde, Peygamberden daha ilahi hükümlerde etkili bir otorite eğer biri görüyorsa, bunu artık hiçbir şey konuşamazsınız. Dolayısıyla oralardan başlayan bir süreçtir Kerbela olayı ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi ifadesidir. İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselama sahabelerinden Cabir zahiren naklediyor. Ey göklerin nuru diye hitap ettiğinde hatta o sahabe şaşırıyor diyor. Efendim göklerin ışığı, göklerin nuru ifadesi daha çok size yakışıyor. Bu nasıl bir tabirdir? Ki o sıralarda Hüseyin daha küçük bir çocuk. Ona bu şekilde hitap ederek Peygamberimiz aslında ümmetine yol gösteriyor. Ümmetine kendisinden sonra kimlerin peşinde gitmelerini gösteriyor. Daha ne desin? Sonra Resulullah buyuruyor ki yemin olsun Allah'a ki Hüseyin göklerde gök ehli için yer ehlinden daha fazla tanınmaktadır. Ve arşın köşesine şöyle yazılmıştır. Hüseyin Hidayet meşalesidir ve kurtuluş gemisidir. Hidayet bulmak istiyorsanız, doğru yolla buluşmak istiyorsanız Hüseyin'den ayrılmamalısınız. Kurtuluş istiyorsanız bu gemiye muhakkak bir şekilde binmelisiniz. Bu gemiden tutunmalısınız. Aksi takdirde kurtuluşla buluşamazsınız. Ha, bunu Resulullah'ın ifadesi bu. Hüseyin daha henüz küçük yaşlardayken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yine İbn-i Mace ehl-i sünnet kaynaklarından kendi Sünen kitabında, Sünen kitabında ve aynı şekilde Zamahşeri El-Faik ismi eserinde, her ikisi de ehl-i sünnetin önde gelenen, gören, gelen, e, öncülük eden saygın alimlerinden hem İbn-i Mace hem Zamahşeri. İkisi de bu olayı Resulullah'tan naklediyorlar. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte Medine sokaklarında yürüyordu hareket halindeyken. Gördü ki bir grup çocuk oynuyorlar aralarında. Aralarında Hazreti Hüseyin de var. Hüseyin de onlarla oynuyor. Hüseyin'i görünce Resulullah hemen işte onunla oynamaya başladı. Bir o bir o tarafa koşuyor, bir bu tarafa koşuyor. Hüseyin de aynen bir çocuk gibi oynamaya başladı. Onu güldürüyor. Yudahikuhu. Hüseyin'i güldürmek için onunla oynuyor. Sonra yakaladı onu, kucağına oturttu, bir elini çenesine, bir elini de başının arka tarafına gelecek şekilde tuttu. Ce'ale fâh alâ fîh. Mübarek dudağını Hüseyin'in dudağı üzerine koydu. Öptü ve şu cümleyi kurdu. Ene min Hüseyin. Dikkat edin. Hüseyin ben, ben Hüseyin'denim. Ene min Hüseyin ve Hüseyin minni. Hüseyin de benden. Önce diyor ki ben Hüseyin'den. İlginç bir ifade. Yani bunun üzerinde hakikaten insan düşünse, yani ben Resulullah'ı kabul etmenin şartı, koşulu Hüseyin'i mutlak bir şekilde kabul etmekten geçer. Hüseyin'i kabul etmeyen beni inkar etmiştir. Bu açık bir şekilde budur aslında. Hüseyin'i reddeden, Hüseyin'e karşı gelen bana karşı gelir. Ene min Hüseyin, ben Hüseyin'den. Hüseyin'in yani yaptığı her hareket, kurduğu her cümle, Hüseyin'in tasarrufu, Hüseyin'in savaşı, Hüseyin'in barışı, Hüseyin'in bütün hayatındaki her hareketi, aldığı her inisiyatif ben Resulullah'ın hareketi sayılmaktadır. Elə bilin ki ben. Bu, bu, bu sözün manası budur. Ben Hüseyin'denim ve Hüseyin bendendir. Ehebballah men ehebbe Hüseyin'en. Hüseyin'i seven Allah da sever.
Veyahut dua kalıbında şöyle de mana edebiliriz. Allah Hüseyin'i seveni sevsin. Hem duadır hem de aynı şekilde haber şeklinde de mana edilebilir. Allah Hüseyin'i seveni katiyen, kesinlikle sevmektedir. Hüseyin'in sibtun minel esbab. Hüseyin peygamber evlatlarından, peygamber torunlarından bir evlattır, bir torundur buyuruyor Resulullah. Yine naklediliyor, ehl-i sünnet kardeşlerimizin kaynaklarında da geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve, ve aleyhi ve sellem namaz esnasında secde, namazın secde rüknündeyken Hüseyin'i onun sırtına çıktı. O sırada Resulullah secdeyi uzattı, uzattı, uzattı. O kadar uzattı ki Hazreti Hüseyin bizzat kendisi aşağı indikten sonra Resulullah secdeden doğruldu. Tabi namaz bitince ashabın dikkatinden kaçmadı bu durum. Zaman farklı, Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem farklı pozisyonlarda, farklı durumlarda, farklı şekillerde vahiy alıyordu. Düşündüler ki herhalde o sırada da vahiy geldi Resulullah'a. Dediler ki enzele vahyun, acaba vahiy mi indi? Ya Resulullah şu anda vahiy mi geldi? Allah katından yeni bir emir mi geldi? Resulullah buyurdu ki hayır, velakin ibni irtehaleni. Hayır, vahiy gelmedi. Ancak evladım beni binek edindi kendisine. Beni kendisine binek edinmişti. Benim sırtıma binmiş olduğu için evladımın incinmesini istemedim. Bu kadar. Evladımın canının yanmasını istemedim. Yani erken kalksam o belki o çocukluk hevesini alamayacaktı, üzülecekti. O derece Hüseyin'in üzülmesini istemiyor Resulullah. Bu yetmiyor mu ümmet olarak İslam ümmetine? Hüseyin'in matemini tutmak için. Eleştiriyorlar hatta bazen biz matem tuttuğumuz için, ya işte yıllar önce tahakkuk etmiş bir tane tarihi olaydır, geçip gitmiş. Bu olay tahakkuk etmeden önce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hüseyin'e bu şekilde ehemmiyet veriyor, bu şekilde önem gösteriyor. Ağlıyor, gözyaşı döküyor. Ümmü Seleme annemiz biliyorsunuz Resulullah'ın en faziletli zevcesi hiç kuşkusuz Hazreti Hatice-i Kübra'dır. Bunda zerre kadar kuşku yoktur çünkü kendi ifadesidir. Allah Hatice'den daha üstün bir hanım bana vermemiştir diye. Ki detaylarını da kendisi ifade etmiştir işte. Hiç kimse beni tasdik etmediğinde, beni inkar ettiğinde bu beni tasdik etti, bana iman etti, malıyla servetiyle benim davama hizmet etti. Her şekilde benim yanımda bulundu. Hazreti Hatice'yi övmüş ve hep onu hayırla yad etmiştir. Hatice'den sonra ise Resulullah'ın en faziletli eşi hiç kuşkusuz Ümmü Seleme annemizdir. Ki o da maalesef işte fazla dillendirilmiyor farklı sebeplerden, farklı siyasi mülahazalardan dolayı. Ümmü Seleme naklediyor bu olay. Diyor ki bir gün gördüm Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem almış Hüseyin'i kucağına ağlıyor, hüngür hüngür ağlıyor. Ya Resulullah neden ağlıyorsunuz? Sizi ağlatan şey nedir? Dedi, Cebrail bana geldi haber verdi. Bu evladımı ümmetimden bir grup Kerbela'da, yerin adını da söylüyor, Fırat'ın kıyısında katledecekler. Hatta oranın toprağını getirdi bana. Bir cam içerisinde bir toprak, Ümmü Seleme diyor. Resulullah cam içerisinde bir toprağı bana verdi. Dedi ki bu Kerbela'nın toprağıdır. Bunu iyi bir şekilde koru. Ne zaman ki bunun kana döndüğünü görürsen bil o gün Hüseyin'in katledilmiştir. Bu olay Resulullah daha tahakkuk etmeden önce ağlıyor ve ilginçtir. Medine'de Aşura günü gün batımına doğru fark ediyor. Ümmü Seleme işte görüyor ki o kendisine verilen toprak kana dönmüş. Başına döve döve ağlaya ağlaya sokağa çıkıyor. Vah Hüseyin'a, vah Hüseyin'a diye gözyaşı döküyor ki Hüseyin öldürüldü, Hüseyin katledildi. Ya sen nereden bildin? Çünkü o gün bugünkü şartlar gibi uçak, böyle teknoloji vesaire yoktu ki. Daha sonra hakikaten evet öğreniliyor ki o gün Ümmü Seleme'nin işte o gözyaşı döktüğü gün, ağladığı gün Hüseyin daha evvel Resulullah'ın ifade ettiği gibi acımasız bir şekilde susuz bırakılarak Fırat'ın kıyısında şehit edilmiş. Bunlar Resulullah'ın tavırları, davranışları. Kur'an bize demiyor mu ki لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Allah Resulü'nde sizler için güzel bir örneklik vardır. Resulullah her konuda bize örnektir. Evladına olan şefkati konusunda da, sevgisi, muhabbeti konusunda da. Elə biz hiçbir şey olmasa bile sırf Resulullah Hüseyin'e ağladığı için ağlıyoruz. Hiçbir sebebi yoktur. Çünkü alemlere rahmet olan rahmet peygamberi, şefkat peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.
Kerbela olayı tahakkuk etmeden önce Hüseyin'e gözyaşı dökmüştür. Biz de teessiyen li Resulillah, teb'en Resulullah, Resulullah'a tabi olmak için, Resulullah'ı örnek almak için böyle bir geleneği yaşatıyoruz. Bunun bir sıkıntısı var. Bu övülecek bir davranıştır. Bir tane bedevi geliyor İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın kapısına ve diyor ki işte ey Resulullah'ın evladı, kapıyı çalıyor. Beni gönderdiler, dediler sizin kapınız kerem, cömertlik kapısıdır. İhtiyaç sahibi bir kimseyim, bana yardımda bulunun. Hazret hemen gitti bir kese ki naklediliyor tarihlerde dört bin dinar, ciddi bir para. Yani bugünkü şartlarda bir insanın bir iş kurabileceği ölçüde ciddi bir para. Onu bir kese içerisinde getirdi ama kapının arkasından elini uzattı. Yani o sail ile yüz yüze gelmek ve o sail, saile almanın birinden, çünkü bir şey almak doğal olarak insanda bir mahcubiyet, bir utanma duygusu meydana getirir. O mahcubiyeti, o utanmayı yaşamasın diye elini hatta kapının ardından uzatarak saile veriyor ve bir, biraz da diyor şu, şu cümleyi kuruyor. Diyor ki işte zaman maalesef bizim elimizde değil, zalimlerin elinde. Senin daha fazlasına, daha fazlasını da verebilirim ama şu anda elimden gelen budur. O bedevi aldığı zaman o keseyi başlıyor ağlamaya, gözyaşı dökmeye. Diyor ne oldu kardeşim? Yoksa az mı buldun? Hayır, hayır ey Resulullah'ın evladı, benim isteğimin kat kat üstünde. Ben sadece şuna ağlıyorum ki bu kerem eli nasıl toprağın altına girecek, nasıl defnedilecek, nasıl gömülecek? Yani ölümü sana yakıştıramıyorum ya Hüseyin. Ki düşünün, böyle bir kerem eli Aşura günü evladı için, küçük evladı, altı aylık yavrusu için su istedi. Yani hatta düşmanın karşısına getirdi o çocuğu Ali Esger'ini. Dedi ki tamam, sizin dediklerinizi kabul ettik. Sizin görüşünüze göre benim katlim, öldürülmem vaciptir. Ben öldürülmeyi hak ediyorum. Bunu kabul. Ama şu çocuğun suçu nedir? Bu altı aylık bir yavru susuzluktan çırpınmaktadır. Görmüyor musunuz nasıl çırpınıyor susuzluktan? Gelin de bunu alın kendiniz hatta. Yani kendiniz alın götürün, bunun susuzluğunu giderin. Niye bunu yaptı İmam Hüseyin? İmam Hüseyin aslında oradan belki birileri merhamete gelir. O içlerinde eğer bir fıtratlarından zerre kadar bir Kırıntı kalmışsa o onların uyanışına, onların kendine gelmesine vesile olur, hidayet bulmasına. Hidayet meşalesi ya, Resulullah buyurmuştu ki Hüseyin hidayet meşalesi. İşte hidayet yöntemlerinden biri de bu. O içlerinde eğer zerre kadar bir merhamet kırıntısı varsa o harekete geçer, belki o tuttukları, girdikleri zulmet yolundan, o yanlıştan belki geri dönerler. Değil mi? Kucağında Hüseyin'in böyle altı aylık yavrusu, onlarla konuştuğu sırada daha hele konuşuyor onlarla. O ordu komutanı Ömer Sa'd Hermele'ye, o ordunun okçusuna, meşhur okçusuna dedi ki, Hermele, Hüseyin'in cevabını versene. Dedi hangisini? Hüseyin'i mi hedef alayım yoksa kucağındaki yavrusunu mu? Yavrusunu dedi. O küçük yavrunun incecik narin boğazını üç ağızlı bir okla hedef aldı. Bir anda Hüseyin Aleyhisselam baktı ki elindeki o kundak kan ile doldu. Ekber Esger'in o ağlama sesi bir anda kesiliverdi. O ağlama kesildi ve yüzündeki ifade, o ağlama ifadesi gitti ve tebessüm etti. Babasına tebessüm etti. O halde Hüseyin elinde altı aylık kan ile dolmuş olan kundağı, Esger'in kundağını ne yapacağını bilmedi. Bir ara heymelere doğru, çadırlara dönüp, doğru dönüp yürümek istedi ama yapamadı. Ayağı gitmedi. Çünkü onu o şekilde annesi Rubaba nasıl versin? Emir geldi gökyüzünden, İmam Hüseyin'e teselli geldi semalardan, gökten. Ya Hüseyin, da'hu fil ard fe inne lehu murdi'aten fil cennet. Hüseyin onu yere bırak. Allah Celle Celaluhu cennette ona süt verecek anne yarattı. Ona süt verecek birileri hazırladı, birilerini hazırladı. Onu sen yere bırak. Allah tarafından Hüseyin'e musibeti o kadar büyük ki Allah katından teselli geliyor. Oracıkta Esger'ini yere koyuyor, kılıcıyla küçük minnacık bir kabir kazıyor ve o yavruyu oraya defnediyor. Ela la'netullah alel kavmil zalimin ve seya'lemullezine zalemu eyye munqalebin yanqalibun. Evet, bu mazlumiyetleri, bu sıkıntıları Resulullah'ın Evladı İmam Hüseyin'e Aşura günü Kerbela'da yaşattılar maalesef ve bu İslam ümmetinin gerçekten yüzleşmesi gereken bir gerçektir. Bu gerçekle İslam ümmeti yüzleşmedikçe hakikatle buluşamayacaktır. O her gün namazda niyaz ettiği sırat-ı müstakimle buluşamayacaktır. Sırat-ı müstakim Ehl-i Beyt'in yoludur. Bunda hiç kuşkunuz olmasın. Bu çünkü Resulullah'ın beyanıdır. Onlar gerçek manada hidayetin önderidirler. Hazreti Ali ve Ali'nin evlatları hidayet imamlarıdırlar. Onları kendine rehber edinenler sırat-ı müstakimle buluşur. Onlara yüz çevirenler ise sapkınlığın girdabında bocalayıp dururlar. Allah-u Tebarek ve Teala inşallah bizleri gerçek anlamda Ehl-i Beyt'i, İmam Hüseyin'i, Kerbela şehitlerini, onların hedeflerini anlayan, idrak eden, onların yollarına tabi olan salih kullarından karar kılsın inşallah.
Amin.
Bismillah.